Hukuk ve Adalet Ders Kitabı Sayfa 87 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Hukuk ve Adalet Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 871. Çocuk işçiliği hangi yıllarda en yüksek oranda görülmektedir? Cevap: 2000. İkinci çocuk işçiliği hangi yıllarda en düşük oranda görülmektedir? Cevap: 2016. Üçüncü grafikten yola çıkarak dünyada çocuk işçiliği konusunda son yıllarda nasıl bir değişim yaşanmaktadır ve bunun nedenleri sizce neler olabilir? Cevap: Grafikten yola çıkarak dünyada çocuk işçiliği konusunda son yıllarda bir düşüş ve azalma yaşanmaktadır. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yapmış olduğu çalışmalar bunda etkili olabilir. Dünya genelinde çocuk işçiliğini azaltmak için ne gibi çalışmalar yapılabileceğini tartışalım. Cevap: Bunun için eğitim düzeyi yükseltilebilir. Ekonomik refah için çalışmalar yapılabilir. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hukuk ve Adalet Ders Kitabı Sayfa 87 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.